Edelim. Öyle başlayalım da sonra kendi milletimize açıklık verelim.
Ne yana gideyim, öne mi gideyim, nereye?
Yüce Rabbimiz ve Tanrımız, yalvarıyoruz sana bu akşam gününün saatleri içinde sana gelir ki tapınalım. Sen yardım edesen bu tapınmamız candan, yürekten, bütün varlığımızın içinden olsun. Çünkü Ya Rab sen gücü her şeye yeten Allah'sın. Bizi güden, bizi yaşatan, bütün yardımlar biliyoruz ki senden geliyor. Halbuki biz zayıfık Ya Rab. Bu yeryüzünde günah işliyoruz senin gözlerin önünde. Yalvarıyoruz sana, merhamet, ömür boyunca inayet göster bizlere. Günahlarımızdan arıntır bizi. Çünkü bütün şeriat kitabına göre biliyoruz, iman ediyoruz ki kan dökülmeden günahın bağışlanması yoktur. Yüce Rabbimiz İsa, kurtarıcımız, Rabbimiz ve Tanrımız, yalvarıyoruz sana dökülmüş mukaddes kanının hatırı için, parçalanmış bedenin hatırı için günahlarımızı bağışlasın. Ve her zaman bizim rehberimiz, önderimiz olarak bu yeryüzünde hayatımızı sen kendi ellerine alasın. Kutsal ruhunun yardımıyla her zaman yavaş yavaş bizlere yardım ederek bütün zayıflıklarımızdan bizi koparasan, değiştiresen, kutsallaştırasan, bu gelip geçici dünyanın içinden de bir günün biri senin iradene göre hayatımızın sonunda bizi hazırlasan yanına gitmek için. Senin ömür boyunca cennetin içinde sonsuz bir hayat sürmek için. Yüce Rabbimiz, yalvarıyoruz sana. Bu açıklık bu insanlara olurken Derin bir yüreklerinden anlasınlar ki Ya Rab, bu dünya geçicidir. İnsanlar geçicidir. Cendem de var, cennet de var. Düşüncemizi sen tamamlaştır. Karar ver Ya Rab. Yüreğimizin içinden sana dönelim. İman edelim. Ve bir günün biri Ya Rab, senin yardımınla senin nurlu yüzünü görelim. Amin.
Değerli millet.
Geçen sefer Rabbin inayetinle Allah'ın nurlu sözü içine giriş yaptık. Ve yavaş yavaş istedik açıklık bulalım. Bu hayatta karar almak için. Hayatımızın en önemli bir anlayış bulması için. Elbette dünya geçici, dünya aldattırıcı. Ama bakın biri birinize şimdi. Gençler var aranızda, ihtiyarlar var aranızda ve bu hayat ne çabuk geçiyor. Ve hiçbir kimse düşünmüyor ki bu dünyadan sonra başka bir dünya da var. Allah'ın yarattığı dünyası var. Nerede cennet anlamında, mutluluk içinde, ölümsüz bir dünyanın yaşaması içinde yaşamak, kurmak. Bir de cehennem var. Izdırap, ateş, acı çekmek ve bir günün biri değil, ömür boyunca. İstiyoruz bir gün İncil kitabından iyi bir haberi, müjdeyi büsbütün açıklayalım size. Ve hepimize Allah yardım etsin. Amin. İsa'nın sözlerine giriş yaparken İncil kitabında Yuhanna 14:6'da İsa Rabbimiz açıklıyor ki yol, gerçek ve yaşam benim. Bakın, hiçbir peygamber bu yeryüzünde ömür boyunca yaşadığı sürece bile bir kelime söyleyemedi. Kutsal kitapta ifade olarak hiçbir peygamberin üzerinde bile bir açıklama sözü yok. Aynı İncil kitabının Yuhanna 11:25. Ayetinde yazıyor, İsa diyor, ölüm ve diriliş benim.
Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Biraz derin düşünelim. İsa eğer bir büyük peygamber olursa hakkı var mı desin ölüm ve diriliş benim? Yahut desin bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Onun продолжениеsi de var. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecektir. İncil kitabı açıklıyor bize ki İsa diyor cennet kapısı benim. Cennetin sahibisi benim. Biz dedik ki geçen seferde zira Allah'ın birçok isimlerinden açıklamaları var. Kur'an'da 99 adı varsa hiçbir zaman 99 Allah существо yapmıyor. Kutsal kitapta Tevrat, Zebur, İncil, toplam Eski Ahit 39 kitaptır. Yeni Ahit 27 kitaptır. Demelik Tevrat, Zebur, İncil bir kitapta, bu 66 kitaba kutsal kitap deniyor. Biliyorsunuz ki Kur'an'dan çok önce çıktı. 2632 sene önce Kur'an gelmeden yeryüzüne kutsal kitap vardı. Ve bu çok önemlidir. Cennetin yolu varsa, bu cennetin yolunda günahların bağışlanması varsa, İsa'nın sözüne bir giriş yapalım. Eski İbranice sözünde adı Yeşua. Yeşua kurtarıcı Rab'dır. Açan Luka alıyor yazsın peygamber İsa'nın doğuş gününü. Yazıyor ki gökler açıldı. Bütün melekler gökyüzünden indi yeryüzüne. El ele tutundular. Ve bütün dünyaya bir büyük haber verdiler. O haber idi müjde. Bugün size Davud'un şehrinde bir kurtarıcı doğdu. O Rab olan Mesih'tir.
Madem Mesih Rab, Eski Ahit'te Zebur kitabında Mezmur'un 100. babın 1. ayetinden 3. ayetine kadar Rab o bizim çobanımızdır. Biz de onun otlağının koyunlarıyık. Mecali bir anlamda. Koyunları kastediyor bütün olan insanları, o da tek bir çoban. Çok önemli. Çünkü mecali anlamda Allah insan olduysa, Kur'an'da da var ayetler nerede Allah ağaç oluyor. Ve biz lazım anlayalım. Madem ette ve kanda yaşıyor, insan varlığı içinde yaşıyor, lazımdı bir büyük kurtarıcı, günahsız bir insan gelsin yeryüzüne. Bizi günahlarımızın içinden kurtarabilsin. Hiçbir peygamber mükemmel yok. Kim ne derse desin. Hiçbir peygamber mükemmel anlamında doğmadı yeryüzünde. Daha doğrusu günahsız. Demek ki anadan, babadan doğan kişi o Adem babamızın, Havva anamızın bir nasletsosundan taşıyor günah. Biliyorsunuz düşüş hikayesinde, günah düşüş hikayesinde Adem'le Havva Allah'a karşı geldi. Daha doğrusu onun sözüne karşı geldi. Ve o zaman günaha düştüler. O zamandan beri bu günah bir gangrena gibi bütün dünyada olan insanlara yayıldı. Şimdi mükemmel bir insan doğamaz. Ama İsa'ya bakarsak, kız olan kadından, Bakire diye bir kadından doğuyor yeryüzüne. Ne için? Açan bakıyor İncil kitabında, Filiplilerin 2. babında 5. ayeti peşim açıklayalım. İsa Mesih'teki düşünce diyor sizde de olsun. Devam ediyor.
İsa Allah'lığına sımsıkı sarılacak bir hak saymadığı halde Allah'lığından soyunarak bu yeryüzünde kul özü alıyor, insan oluyor demelik. Bu çok önemli. Bu anlayış mecali anlamda hem Kur'an'da hem kutsal kitapta çok önemli. Diyor ki Rab o Allah'tır ve ondan başka Allah yok. Bakın, kutsal kitapta Allah'ın sözü var. Hiçbir peygamberin düşüncesi yok. Hiçbir peygamberin sözü yok. Çünkü Allah Cebrail aracılığında bir bakımdan, bir bakımdan da kutsal ruhun kuvveti aracılığında peygamberleri sıkıştırırdı ve kendi isteğinde, kendi iradesi içinde sözlerini açıklardı diye bizlere, insanlara büyük bir fayda olsun kurtuluş için. İsterseniz Müslüman dünyası içinde bir kelimeyi açıklayalım. Biliyorsunuz ey Müslüman kardeşler, zerä herbir dua Kur'an'da başlıyor Bismillahirrahmanirrahim'le. Arap sözünde bu tamamen öyledir. Şimdi söyleyeceğim iki tane çağdaş Türkçe anlamında onun açıklamasını. Rahim, Rauf Allah'ın adıyla. Biliyorum zerä gene anlamadınız. Daha bir çağdaş Türkçe açıklama vereceğim. Esirgeyen, bağışlayan Ulu Tanrı'nın adıyla. Anladınız mı? Biraz yardım edeyim size. Açan yazılıyor esirgeyen. Biz Allah'ın esiriyik, kullarıyık. Lazım Allah bağışlasın bizi. Onun için ikinci kelime geçiyor, bağışlayan. Ulu Tanrı ne başlangıcı var, ne de sonu anlamında var. Allah kendi özüne sahiptir. Ama insanları kurtarmak için İbranilerin 2. babın 14. 15. ayetinde bu yeryüzüne geldi diye, çünkü şeytan hükümdarlık sürüyor bütün dünyanın üzerinde, bütün insanların üzerinde. Lazımdı şeytanın korkusundan ve ölümün azabından Allah kurtarsın bizi, bağışlasın bizi. İbranilerde öyle yazıyor. İnsanlar etten ve kandan oldukları için Allah da insan özünü aldı diye onları şeytanın hükümdarlığından, ölüm korkusundan ve günahın içinden kurtarsın. Bir günün biri bu göktekiler, yerdekiler, yer altındakiler hepsi çıkacak İsa'nın önüne ve hepsi o zaman İsa'ya diyecekler: Rab Allah. Ama bile olmasın. Çünkü İsa açan oturacak kendi tahtında, bütün insanları yargılasın. Orada zaman kalmayacak kurtarma. Çünkü orada insanların duygularına göre, hiç bilmesinler de kutsal kitabı. Duygular gösteriyor günahı da doğruluğu da. Allah da öylesini yapacak onları. Nasıl İncil kitabının Filiplilerin 2. babında 20. ayetinde yazıyor. Demeyin ben cahilim. Birçok arkadaşımdan, amucalarımdan, ısım akrabalardan duydum. Ben cahilim. Allah beni cennete sokacak. Çünkü yürekte iyiyim. Yürekte sade bir açgözlülük var. Sade bir kazanç yolunda birbirimize saygı var. Başka hiçbir temiz saygı yok. Hiçbir temiz sevgi yok. O zaman Allah sevgidir diye bir bakımda adı öyledir. Çünkü yarattırdı insanı. Bir babanın evladı var mı? Bir ananın evladı var mı? En candan yürekten severse onu, onu yüreğisi içinden atamaz. Analar çok iyi biliyor. Kızanları bir büyük belada oldu mu yürekleri koşuyor. Yetiştiremiyor gitsin, yardım etsin ona. Daha çabuk koşuyor. Babaların da var sıvestleri.
Onlar da bunu derin bir acıda, acı yürekleri içinde hem çekiyor hem de yaşıyor. Gerçek insan budur. İnsanlığımızdan çıkmayalım. Sade para tutmuyor bizi. Mal tutmuyor bizi. Gurur tutmuyor bizi. Hiçbir araba güzel tutmuyor bizi. Altın gümüş tutmuyor bizi. Her şey geçici. Allah artık işaretler veriyor. Zerre dünyanın sonudur. Hey sevgili değerli kardeş, kız kardeş. Adem'in zürriyetinden olan düşün. Bir gün günahlarının içinden nasıl çıkacaksın? Nasıl bağışlanacaksın? 1000 tane kurban keserken mi? Yoksa bütün malını mülkünü dağıtarken mi? Yoksa her zaman yüreğinin içinde acı duyarak Allah'ın önünde ağlamakla mı? Çünkü insan af diledi mi af buluyor Allah'tan. Nasıl evlatlar babadan istedi mi anadan yürekten ağlayarak af, ana baba affediyor. Her ne günah da işlese onun önünde affediyor. Onun için müjde sadece İncil kitabında bulunuyor. Hiçbir kitapta bulunmuyor başka müjde. Müjdedir iyi haber. Müjdedir inayet sözünde bir bağlılık, iman etmek. Sen kendi yaptıklarınla çıkarsan kantara, sebapların ne ka, günahların ne ka? Hiç hiç kimseye güvenmiyorum girsin cennete. Çünkü bütün iyiliklerimiz iki yüzlülükledir. Ya gene kazanç üzerinde. Düşünün bu sözleri. Derin bakımdan düşünün. Vakit var. Bak uyarıyorum sizi. Yalvarıyorum size. Allah'ın önünde vakit var. Eğer benim sözlerimi kutsal kitaptan anladıysan evinde saklı git. Kapa kapını yapayalnız. Dizle ve de: ey Allah'ım, sen 2014 sene evveli geldin yeryüzüne. Kanını döktün benim günahlarımın bağışlanması için.
Ben yüreğimi açıyorum. Seni Rab olarak, kurtarıcı olarak yüreğime davet ediyorum. Gel, gir yüreğimin içine. Al benim hayatımı senin ellerine ve sen değiştir beni. Çünkü bende kuvvet yok. Var mı kuvvet kimsede? Tabiatler sizi bıraksın. Göremem öylesini. Ve Allah merhametlidir. Allah acıyacak, yavaş yavaş değiştirecek, etiştirecek, pekiştirecek. Çünkü Yüce Allah insanın ölümünden zevk almıyor. İnsan kendisi aldanarak zevkler içinde, günahlar içinde, yalancılığın içinde, ikiyüzlülüğün içinde, çok kazancın içinde koşarak bir günün biri Allah'a hesap veremeyecek. Demelik inayet yolu, Allah незаслужено bağışlasın seni. Senin yalvarmanla. Ver Allah'a hayatını. Çünkü vermezsen onu, bu hayatta hep aynı insan kalacaksın. Değişemeyeceksin. Sadece gün be gün günahların tamamlanacak, yazılacak. O zaman Allah'ın önünde hesap veremeyeceksin. Ama bir gün kutsal kitaba göre Allah'ı sen kabul edersen Allah söz veriyor. Zeri yaşam kitabında senin adını yazacak. Onun için bakın, şimdi bitireceğiz ama siz çabuk unutmayın. Allah kendi ruh varlığınla, kuvvetinle yürekleriniz içinde işlesin. Gerçek tövbeye sizi O getirsin. Amin.
Tamam. Sağ ol İzak.